Gelin mi benim dostlarım? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün Reşanur benim yanımda değil. Ben onun kız kardeşiyim. Bugün iyi, benim sesim değişik. Bakalım Minecraft'ında ne yapmış? Ah!
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Ah! Ne oldu ya? Çok korktum. En son ne yapmış bunlar? Bunu öldürmek istiyorum. Ne var burada? Bu niye gelmiyor? Bu envanterde yer yok. Anladım. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu sandıktan hep... Burada sandık yok. Nerede? Bu sandıkların hepsini, bir sürü evdeki sandıktan hepsini buraya götüreceğim. Burada ne var? Oh my gosh. Burada çok kötü şeyler var. Ablam çok kötü şeyler yapmış. Bu ses nereden geliyor? Yatmam lazım sanırım. Hmm. Aa, burası neresi? Gerçekten de çok ilginç şeyler yapıyor. Aa, hayır. Yatmak istiyorum.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Hmm. Böyle bir özelliği var galiba bunun ya. Bunu buraya koyacağım. <laughs> Bunu buraya koyacağım. Ondan sonra bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Ya da bu, bu çok çirkin oldu. Güzel bir ev yapıp içine içine her güzel şeyler koyacağım. O yayı yüklü gibi yapacağım. Hop ya.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Hmm, neyse. Ben de buradan ne alsam ne alsam. Bunu alacağım. Ev yapmak için. Hmm, bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir tane de bundan alacağım. Aldım.
Şimdi ah. Sen, sen bu yaka. Böyle. Ah tamam. Aa, oraya bakmadım. Neyse. Kucağımı içinde atmak istemiyorum. Neyse ablam bana Minecraft'ta e, mahzen mahzen yaptım diyor. Birinci evimde. Birinci ev bu mu acaba?
Ne diyorsun Eyşan?
Sen sus. Burası mı?
Şimdi bir ağzına tükürürüm, görürsün sen susu.
Burası mı acaba? Bakalım burası mı? Açıkta bırakmış. Hayır. Her Minecraft'ta bunlardan var. Ablam bunu yapamaz. Ama böyle yerleri yapabilir. Gidelim bakalım. Üf, burası mı? Ya burada da hiçbir şey yok ya. Burası mı? Burada ne var? Burada ne var? Oh, T N T. T N T'yi patlattım, ablam da beni patlattı. Oo, altın. Bu ne? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Aha. Burada ne var? Altın elması var. Neyse. Gideyim. <gasps> Kaç tane maaşını var? Böyle sonra bakacağım.
Efendim?
Bu da ne? Bu ne? Oh. Burada buna mı var? Oha. Aa, çok çirkin bir şey var. <gasps> Oo, elmas kılıç adam mı var? Burada ne var? Ah, bir yer gördüm. Bu ne ya? Çok boktan şeyler yapıyorsun. Bu ne? Burası ne? Burası ne ya? Aha. Ben, ben de Minecraft oynuyorum Minecraft. Ben de Minecraft oynuyorum. Ee, orada demir kazacağım. Ve ben ablamı mutlu edeceğim.
Ablamı mutlu etmek istiyordum. Hmm. Burada ne var? Oh, altın bohça. Çok güzel. Aa, bunları da koyayım. Neyse. Bunları koymak istiyorum. Enva, ablamın envanterinde yer yok. Oh. Ah abla ah. Envanterine yer yapsana kız. Envanterine hiç de yer yapmıyor. Bir fıçı doldu. Bu zaten dolu. Buna koysam mı? Buna koymak istemiyorum. Pis, pis, pis. Ama onlara ablam baksın. Buraya koyacağım. Bu arada arkadaşlar, benim ablam nereye gitti biliyor musun? Aa, gece olmuş, uyudum. Arkadaşlar, benim ablam markete gitti. Ee, geldiğinde e, yapacağım. Gelmesin, gelmesini istemiyorum onun. Bunu buraya koyayım. He. O geldiğinde hemen yakacağım. Bu ne be? Aa. Ya buna basınca ne oluyor ya? Sesi nereden geldi arkadaşlar? İnek mi var burada? Çok korktum. Bu ne? Burada, burada, bu ne ya? Burada kullanmadıklarını koyuyor galiba. Bilmiyorum. Başka koyacak. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Tamam. Yine mevsisi geldi. Bu bitmiş bir defteri var. Bundan yapmak istiyorum. Bakayım. Aa. Eyvah, ablam geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi ablam. <laughs>
Sen ne yapıyorsun burada? Niye benim telefonumu kurcalıyorsun? Şifremi niye yapıyorsun bakayım? Bir şey yapmadın değil mi?
Hayır abla bir şey yapmadım.
Hiçbir şey ellemedin değil mi?
Hayır hiçbir şey ellemedim.
Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Envanterimdekiler ne yaptın peki?
Abla onları onları onları. Burada bir tane büyük sandık var.
Ee, nerede büyük sandık var?
Bak bir, bir dur göstereyim sana bak. Ha, bu burada var büyük sandık, ona koydum. Buna mı koydum?
Yüklük sandığı bu. Öf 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 öf. Neyse arkadaşlar, benim salak kardeşim böyle beni mutlu etmek için. Mutlu etmek mi artık? Sen benim şifremi nereden biliyorsun?
Ya abla sen bana söyledin ya. Dedi.
Öf tamam. Allah'tan hiç Instagram'a girmedin değil mi? Instagram'a.
Hayır girmedim Instagram'a. Sadece aldığım gibi Minecraft'a girdim.
Tamam o zaman. Neyse arkadaşlar, burada burada son olsun. Görüşürüz. Hi guys.